Bu hedef görüntü verelim.
Ülkede özellikle hazır giyim sektöründe, yani emek yoğun sektörde önemli bir maliyet artışlarından ve kur farkından kaynaklanan önemli bir pazar kaybetme sorunu yaşanıyor. Ve bu da ister istemez Türkiye'deki e, hazır giyimcilerin, tekstil e, fabrikalarının e, daha ucuz maliyetler arayışına sokuyor ve dünyanın birçok ülkesine hızlı bir şekilde fabrikalarımız taşınarak üretimlerini orada yapmak zorunda kalıyorlar. Tabii emek bizim burada e, teknolojik yatırımlar e, ve diğer sanayi yatırımları çok da yeterli değil. Daha çok emek yoğun sektör ağırlıklı bir iliz, bölgeyiz. Genç nüfusumuz fazla. O anlamda da e, Özellikle firmalar son iki üç yıldır bölgemize bu anlamda özellikle tekstil organize sanayi bölgesine yoğun bir başvuru talepleri vardı. E, bu da e, neredeyse yetmişten fazla fabrikamız faaliyet gösteriyordu. İkinci bir organ, ikinci bir ilave e, sanayi bölgesi açtık. Ama bu gelinen noktada e, ikinci sanayi bölgemizde yeni fabrikalar kurmak yerine maalesef e, birinci etapta birçok fabrikamızın kapanmasına neden oldu. Yani özellikle e, fason üretim yapan e, fabrikalarımızın hemen hemen büyük bir kısmı hızla yaşamlarına e, son verdiler, yaşayamaz hale geldiler. Bu da ister istemez önemli bir istihdam, yüzde otuzdan fazla bir istihdam kaybı yaşandı genel anlamda. E bu ülkenin önemli sorunu olmakla birlikte bölgemiz sadece emek yoğun sektörde yatırım çektiği için en çok bizi etkiledi. Buna dönüp baktığımızda özellikle son on iki yıllık teşvik rakamlarına dönüp baktığımızda bölgemizin e, yatırım alma gücü, yani teknolojik yatırım, sanayi yatırımı T L bazında değerlendirdiğimizde altıncı bölge illerinin tamamı teşvikten sadece yüzde beş oranında faydalanabilmişler. Yani aslında dönüp baktığınız zaman bu teşviğin tam da bu bölgesel kalkınma farkını gidermesi gereken teşviğin sonuçları bölgeler arası farkın daha da açılmasına sebep olmuş. Şimdi sadece ve sadece istihdam sayısında bölgemiz önemli bir rakam yakalamış. Yani e, rakamsal büyüklükte çok düşükken istihdam sayısında önemli bir artış sergilemiş. Şimdi bu rakam, buna baktığımız zaman, şimdi o zaman istihdamın emek yoğun sektörünün en çok etkilendiği bölüm olduğu için teşvikte kazandıklarımızı hızla kaybetmişiz. Yani istihdamı da hızla kaybetmeye gidiyoruz. Bu da bölgenin bu krizden en çok etkilenmesi demek. Yani hem teşvikte en çok kazandığınız bir e, teşvik politikasında en çok o etkilenmiş ve tekstil sektörü bölgede hızla kan kaybediyor ve bunun da maalesef geri dönüşümsüz bir kayıp olduğuna inanıyoruz. Çünkü maliyetlere baktığımızda işte bir İşçinin işverene yüküne baktığımızda ki altıncı bölgede birçok muafiyet olmasına rağmen e, maliyeti bin doların altına maalesef düşüremiyoruz. E onu düşüremediğiniz zaman, diğer maliyetleri de koyduğunuz zaman bizim iki yüz dolar, iki yüz elli dolar maliyetli bir ülkeyle rekabet etme şansımız olmadığı gibi bu farkın kapanma olasılığı da çok mümkün görünmüyor. Hükümetin bu konuda attığı bazı adımlar olmakla birlikte bu adımların bu süreci e, pozitife çevirme etkisinin olmayacağını söyleyebiliriz. Yani istihdama bir iki bin beş yüz T L'de bir destek ki o da çok şartlı bir destek. Dönüp baktığımız zaman bölgede yararlanma oranı minimum düzeyde. Bu tabii ki şartlara bağlanıyor. Yeni istihdam alacaksınız. Zaten insanlar istihdamını korumaya çalışırken siz sadece ben yeni açılanlara, yeni istihdam sayınıza vereceğim derseniz e, zaten mevcudu korumaya çalışan bir yapının yeni istihdam yaratma şansı yok. Olmayınca da o destek etkisiz kalmak zorunda kalıyor bölgede. Onun için bunu soruyoruz. Sonuçta biz bunu e, özellikle hükümete gelen bakanlara da iletiyoruz. Ama gelinen noktada doğrusu bizim yapmamız gereken bölgeyi özellikle sadece emek, emek yoğun sektörden çıkarıp daha teknoloji yoğunluklu, daha sermaye yoğunluklu, farklı farklı sektörleri konumlandıracak bir pozisyona geçmemiz lazım. Burada evet, tekstil sektörü ülkede genel anlamda bir kriz yaşanıyor. Ülkenin temel sorunu ama biraz evvel saydığım nedenlerden dolayı bölgenin genç nüfusu, bölgenin e, emek yoğunda güçlü olması en çok etkilenen bölge olmaya başladı. Onun için de endişemiz şu ki işsiz kalanlar e, biz hızlı bir şekilde dışarıya göç vermeyi engellerken tekstil sektöründe yaşanacak olan işsizlikler yeniden bölgedeki emek ve sermayenin batıya göçmez, gitmesine neden olacak. Onun için sektörün bir şekilde bu bölgede desteklenmesini sağlayacak, firmalarımızın ayakta durmasını sağlayacak bazı adımların hızlı bir şekilde atılması gerekiyor. Şimdi e, bizde maalesef finansa erişim bu bölgenin en önemli sorunlarından bir tanesidir. Şimdi burada finansa erişim artı Enflasyonun yüksekliğinden kaynaklanan faiz oranları da oldukça yüksek. Yani bu rakamlar T F C'den önceki son çıkış. Yani bu oranlarla kredi kullanan bir işletmenin ulaşsa bile, ki halen ulaşma sıkıntısı var, ulaşsa bile bu faiz oranlarıyla işletmesini ayakta tutma şansı maalesef yok. Onun için ancak ve ancak T F C'ye bulaşmaya istemeyen sanayicinin gidebileceği faiz oranları var maalesef bu, bugün. E bu da ister istemez zaten genel anlamda bir kriz yaşayan e, sektörler finans yükünün de altında ezilerek son dönemlerde ilimizde e, maalesef konkordato sayısı diyebilirim ki son beş yılda konkordato sayımızı son bir yılda en az üç katı daha fazla durumdayız. Yani son bir yılda yaşanan konkordato sayısını son be-, bundan önceki beş yılda yaşamadık. Ee, hızla da bir endişemiz özellikle bu konkordatoların e, bir şekilde doğru yönetilmezse bağlı birçok sektörü ve firmayı da beraberinde e, etkileyeceği endişemiz de var. Buradaki temel sorun da doğrusu faiz oranlarının yüksekliği ve bu faiz oranlarıyla işletmesini ayakta tutmak isteyen firmaların maalesef dayanma güçleri bir süreliğine kadar olabiliyor ve hızlı bir şekilde ya konkordato ya iflas yaşamak zorunda kalıyor. Ya doğrusu e, öncelikle KOBİ'lere, yani imalat sektörüne tıpkı tarımda, tıpkı hayvancılıkta nasıl ki e, sübvanse kredi temin ediliyorsa, yani düşük faizli krediler sağlanabiliyorsa, bugün sanayi kuruluşlarımız da bu ülkenin bir tarım, bir hayvancılık kadar önemli istihdam yaratan, ülkeyi geliştiren sektörler. Bir kere öncelikle hükümetin bu konuda imalatçıya düşük faiz, yani sübvanse edilmiş faizi kontrollü tabii ki, yani bu işi, bu faizi başka bir yerde, kredi başka bir yerde kullanılmasına izin verilmeden tamamen imalata yönelik düşük faizli bir kredilendirme politikasının bir an önce hayata geçirilmesi gerekiyor. İkinci önemli konu, doğrusu bu rakamlarla imalatçılarımızın yurt dışında rekabet etme şansı da ortadan hızlı bir şekilde kalkıyor. Onun için özellikle ihracatçılara yönelik bir kur desteği e, verilmeli ki e, ihracatta önemli bir rekabet üstünlüğü sağlansın. Diğer bir önemli konu da bize göre son teşvikte bazı sektörler bazı bölgelerde özel olarak destekleniyor. Bunun biraz hızlandırılarak özellikle tekstil gibi, hazır giyim gibi, mobilya sektörü gibi bazı sektörlerin e, üretici üzerindeki e, enerji, e, istihdam yükünün desteklenmesi, sübvanse edilmesi gerekiyor. Yani ülkemiz üretim üssü olmaktan hızlı bir şekilde çıkıyor. Şimdi yöneticiler bu işe seyirci kalmamalı. Yani bu bizim bu topraklarda, bu bölgedeki en büyük üstünlüğümüz bizim üretim gücümüzün olması. Eğer biz üretim üssü olmaktan çıkarsak tamamen harcayan, dışarıdan ithal eden bir pozisyona geçeriz ki bu ülke zaten özellikle enerji anlamında tamamen dışa bağımlıyken şimdi sanayi anlamında da dışa bağımlı bir ülkeye dönüşür. Onun için hükümetin hızlı bir şekilde sanayicinin ayakta kalmasını sağlayacak paket destekleri bölgesel olarak bakarak, sektörel olarak bakarak hızlı bir şekilde hayata sokması gerekiyor ve bunu yaparken de yereldeki sorunu bilerek yerele çözüm getirmek zorunda. Sadece Ankara'dan bir paket hazırlayarak gönderdiğiniz zaman geçmiş teşvikler de gösterdi ki istediğiniz şekilde sonuç elde etme şansınız yok. Bugün için hızlı bir şekilde sanayinin üretimini sağlayacak politikaların oluşturulması gerekiyor.